Dur şimdi amına koyayım. Heh. Spider-Man Türkçe olmayacakmış.
Dövüşmen kuzu.
Başladı amına koyayım bu. Kemal atmamış ki oğlum bunu. Kim attı lan bunu? Big Boss da hep attı. Niye oradan bakmıyoruz ki? Ebele. Bak işte. Bu adam işte, bu adam var ki bu izlenir bu yayın, anladınız mı bu adam? Ali Mert. Ben izledim de amına koyayım yine anlayamadım. Kemal, Ferit abi, Şomastik, Jrokez, Ali, Panki. Kim vardı lan? Çağrı. Bir kişi daha vardı galiba. Emre. Tamam. Emre. Unuttum amına koyayım. Ben sabah da izledim bunu, yine unuttum ya. Onu bunu bilmem ben Eraycıyım aga. <laughs> Baba. Ya bu hafta yokuz. Arka yani bu ya şey yapız lütfen şey yapmayın ya. Ne yapacağız yayında? Hangi yayında? Ben nereden bileyim oğlum Big Boss Life yayınını? Amına koyarım hala ha. Göt. Big Boss Life 2 giyim story'e bakar mısın? Bakalım. Ne oldu o yine? Bakmışım. Ben buna ne ara baktım lan? Aa, etiketlenenlerde çıkıyor. Hatırlamıyorum ama ne açtın. Çok az kaldı, geri dönüyorum. BBL yayınında Eray'ı göremeyen temsili bine.
Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın.
Baba benim kitle üzülüyor işte. Yani bunları aslında böyle hani ben varmışım gibi şey yapsak daha güzel olur. Benim kitle ağlıyor ya.
Aşkı bilmeyene o gözler parlasın.
Vallahi diyorum üzülüyor çocuklar yani ya. Bunlara baktık baba. Bunlara o filan yapmayın. Bunlara baktık. Bunlar bir güncellensin, o zaman bir yine linçletiriz kendimizi yani. <clears throat> Mus Belediyesi abone olmuş. Çok teşekkür ediyorum Mus Belediyesi. Hoş geldiniz. Bu arada belediyeye selamlar. Kendileri de izliyor. Insta katmana gireceğiz birazdan. O yavaştan onlara bir şey yapacağız. Ahmet 1 lira göndermiş. İzler misin abi? 1 TL 1 TL sömürüyorum vallahi demiş. Bu ne lan? Bunu Doda beğendiyse kesin, kesin sıkıntılı bir video.
İçimde sen varsın, ben yokum ya şimdi, O gözler ağlasın. Aşkı bilmeyene.
Bir dakika ben bunu biliyorum. Bir dakika ben bunu biliyorum.
Kimseler duymasın.
Bir dakika. Allah'tan vermemişim ekrana. Bak Allah'tan. Biliyorum ya. He bir şey yok amına koyayım orada. Ben biliyorum ya. Bana atsana izleyeyim. Bu da sabah sabah amına koyayım kaldırmış gelmiş yine. Ali Mert. Panda Efendisi Prime atıcı yüklemiş. Bu çıtırın instası ne demiş. Baba Eray Özkenar yazarak şey yapabilirsin. Mehmet Temel Prime ikinci yüklemiş. Eray dostum masa altı bel üstünde sen neden yoksun? Amına koyayım bir doğru söyle bari ya. <laughs> Yoksun artık seni istemiyorlar mı? Üzgünsün. Baba harbiden yakında atılacağım galiba. Çünkü grupta salak saçma bir hareketler falan yapıyorum yani. Grupta ne yapayım falan yazıyorum böyle. Havlu olmak için. Doğrusunu unuttum amına koyayım. Neydi ya? Masa altı bel... Masa üstü bel... Neydi ya? Ya senin amına koyayım ben Mehmet ya. Bel altı masa... He? 1 lira göndermiş, yeni ekran kartı almış olabilirsin ama bunu yapamazsın. F şerefsiz. Ne oldu lan? O ne? Az siktir ya. Aga be. Senin bu fotoğrafın ne?
İbne Tori yavşaki hasiktirilik yapma.
Ulan ya. Ulan ne işler ya.
Oh no. Oh no. Oh no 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 no.
Ulan ya. Diğerlerini izledik değil mi? Kanka şu gözlük seviyorum bir tane bana hediye yolla, benimki kırıldı lan demiş. Baba valla ekstra bir tane daha yok yani. Olsa da parayla yani. Bizim videoyu açsana. Hangi videoyu ya? Birlikte oynadığımız. Oğlum o en efsane video lan. Instagram'ın en iyi videosundan mı bahsediyorsun sen? Bak.
Bu Instagram'ın en iyi videosu. Ergin Darlı ne atmış? Fotoğraflara bak ya. Bu ne lan?
LSPD.
Uras Pas mı bu?
Bu şehrin karanlığında
LSP'de Uras Pas geliyor. Düt düt bu şehrin karanlığında kelepçe takan bir koruyucu var. LSPD. He, LSPD diyor.
bir ışık var, hiç olmasa da ay. LSPD. LS.
Ulan ya. Bu ne?
Hayat bir okyanus, kaldım ortasında. Güvendiğim bu dostlarımsa hep yanımda. On numara planlarım var aklımda. Ama hiç tadı yok sen yanımda olmayınca. Gördüm seni.
Arkada bana baksana amına koyayım. Ne attın?
Burak.
Eren kitle numaraları öğreniyor.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Evet Burak. Polisin numarası kaçtı?
35.
Evet, aferin sana. Ambulansın numarası kaçtı?
35.
Bak görüyor musun?
Evet, harikasın. Çevirelim. İtfaiyenin numarası kaçtı?
35.
Aferin sana, çak.
Ulan ne işler ya. 31. Bu ne? Ya bu ne? Bu ne amına koyayım ya? Bu ne?
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. PlayStation 5 geldi. Ama bir farklılık var yani. Neyse.
Çok şeydi ya.
Kanki, şakamda şimdi bir tane efekt var.
<laughs>
O PlayStation 5 kutusunu böyle oraya koymuş gibi oluyor. İnsanlar da sanıyor ki PlayStation 5 aldı.
Lan ya. Harbiden inandınız ama değil mi buna? Bu yeni mizahçılarımdan biriydi bu. Hepsini okuyacağım birazdan aboneliklerin. Şimdi. Daykolar. Geldik. Güzel bir yere. Hızlı hızlı yapıp bitireceğim. Hazır mısınız? Yo mu? Aa, burada ne var? Aç.